Şimdi dilerseniz bu operatörleri, where ile ilgili operatörleri bizim örneğimiz üzerinde bir inceleyelim. Şöyle sunumun yan tarafı alıyorum. Nereden başlayalım? And ve or operatörlerinden başlayalım mesela. Şimdi select from, bakın artık ne demiştik? Where ifadesi girecek hayatımıza. Şuraya nasıl yazıyorduk? Where kullanımı şeklinde bildirelim. Bir de şuradaki klavyemi hemen değiştireyim. Şimdi ne diyebiliriz? Şurada tüm tabloyu ben bir göstereyim size ne var ne yoksa. Ne vardı? Ad, soyad, doğum tarihi ve ortalamalar vardı. Peki öğrenci tablosunda diyelim ki ismi Zeynep olup soyadı Şahin olanları bana göster diyelim. Burada da hangi alanları göstersin? Tüm alanları bana göstersin. Şimdi ne diyeceğim? İsmi Zeynep olup soy ismi de Şahin olanları demiştim değil mi? Ad alanından ad eşittir. Tırnak içerisinde Zeynep olanını bir listeleyeyim. Öncelikle şöyle bir listelemeyi görelim bakalım. Sadece Zeynep olanları bana listele diyeyim. Bakın geldi, tamam mı? Zeynep'le ilgili kayıt karşıma gelmiş oldu. Veya şurada like operatörünü görelim. Ad like ne diyelim? İsminin içerisinde yüzde işareti E, yüzde işareti diyelim. Nedir? İsminin içerisinde E harfi olanları bana listele. Bakın 4 kişinin de içerisinde nedir? İsimlerinde ifadeler geldi. Geri gelmişken örneğini de verelim. Baş harfi S ile başlayanları mesela listelesin. Geldi. Son harfi mesela şu şekilde K ile olanları listelesin. Gördüğünüz gibi tamamen hani siz senaryosunu oluşturabiliyorsunuz. Siz çıktısını oluşturabiliyorsunuz rahat bir şekilde. Peki şimdi ne demiştim? Adı Zeynep olan ve soyadı, soyad alanı Şahin olanları bana listele diyelim. Seçiyorum ve runlıyorum. Bakın her iki şart sağladığı için bu durumda ne olacak? Zeynep Şahin diye birisinin tabloda olması lazım ki onun çıktısını alabileyim. Her iki şartı da sağlamadığı için hem Zeynep hem de Şahin şeklinde bir veri olmadığı için bana getirmedi. Peki ben or ifadesini kullansaydım bana nasıl bir sonuç çıkaracaktı?
Tekrar şöyle seçiyorum. Bakın ne yaptı? İsmi Zeynep olan bir kayıt buldu ve bunu bana listeledi. Soy ismi Şahin diye bir kayıt buldu ve bunu bana yine listeleyerekten sonuç tablomda göstermiş oldu. Çok rahat bir şekilde. And where operatörümüz bu şekilde. Peki geri kalan operatörlerimizi bakalım, inceleyelim. Mesela ne diyelim? Hemen şurada bir listeleme yapayım. Ne getirebilirim? Between parametresini kullanalım. Nedir? Ortalamalar arasında konuşalım. Mesela ne diyebilirim? 1.9 ile başlıyor. 3.7'ye kadar gidiyor. Ortalaması 2 ile 2.5 arasındaki kişileri bana getirsin mesela. Şurada yazalım yine. Select yıldız from öğrenci where. Ne yapmam lazım? İki değer arasındaki bilgileri getirecek, değil mi? Ne yapmam lazım bunun için de? Between and operatörlerini kullanmam lazım. Hemen şöyle where'den sonra between ve and yerleştiriyorum. Peki between'in başında öncelikle ne yapmam lazım? Şartım için çağıracağım alanın ismini yazmam lazım. Ortalama alanını yazıyorum. Şimdi and'in solunu ve sağını doldurmam lazım. Yani kriterlerimi belirlemem lazım. Nedir? 2 ile 2,5 arasında demiştik. Peki buna bakarsak kimler gelecek? 2 ve 2,5 arasında tahmini 2 veri gelecek gibi görünüyor. Evet. Nedir? Yine Zeynep ve Hüseyin ile ilgili bilgiler geldi. Onlar da ortalamaları neymiş? 2 ve 2,5 olacak şekildeymiş. Mesela 2,9 deseydim. Bununla ilgili başka bir veri var mı? Şu an için yok. Peki 3, 3 buçuk diyelim. 3 diyelim hadi. Çok değişmeyecek. 3,5 diyelim. Şöyle. 3,5'tan öte yok muymuş bizim notlarımız? Ha, 3,7 varmış, 3,9 varmış. Peki. 3.8 diyelim hadi. 3 tane verinin çekmiş olduk. 3 tane veriyi çekmiş olduk bu şekilde de. Peki başka nasıl bir örnek yapabiliriz? Bakalım bakalım. Şey diyebiliriz. In operatörünü kullanabilmem için. Benzer alanlar neler var? Farklı farklı. Soyad kısmında iki tane genç var mesela. Bunları listelettirebilirim. Select yıldız, pardon, from öğrenci tablosundan tüm alanları getir. Nasıl getirecek şartım var. Soyad içerisinde geçen, mesela genç ifadesi içerisinde geçenleri bana listele diyeceğim.
Parantezli bir kullanımı var PostgreSQL'in. Şöyle hemen parantezlerini kullanayım. Zaten size bakın tırnak öncesinde bildiriyor nasıl kullanacağına dair. Parantez kullanabilirsiniz. İçerisinde genç olanları bana getirmiş oldu. Peki büyük küçük harf hassasiyeti var mı? Onu da deneyelim. Bakın var. Yani siz nasıl sunarsanız sorgunuzu o da size o şekilde cevap dönmüş oluyor. Mesela büyük harfle başlasın gencin G'si. Ve ne yapmış oluyor? Yine sonuç olarak da herhangi bir şey getirmemiş oluyor. Tabii ki de ne yaparsınız? Bu sorgunun öncesinde tablodaki tüm soyad alanlarını küçük harfle veya büyük harfle veya büyükle başlayıp küçük harflerle devam edecek şekilde yazdırabilirsiniz. Ve tabii hani bunları da iç içe sorgu diye bir olay var SQL tarafında. Bu şekilde yapabilirsiniz. O iç içe sorguları da dönem sonuna doğru görmüş olacağız. Uygulamasını da yerinde yapmış oluruz. Peki like operatörünü göstermiştim diye hatırlıyorum yukarıda. Not in'i kullanalım. Mesela şurada aynı örnek üzerine gidebilirim. Not in diyelim. İşte soyadında genç olmayanları bana listele diyelim. Bakın genç haricindeki tüm soyadlara ait bilgileri bana listelemiş oldu. Yine aynı şekilde where ortalama not between desem ne yapacak? 2 ile 3.8 arasındaki tüm ortalamaları bana getirecek. 1.9 bu skalanın içinde mi? Hayır. 3.9 bu skalanın içinde mi? Hayır. O zaman ne yapmış olacak? Bana bu verileri listelemiş olacak. Peki where'le sadece şartlarımızı bildiriyoruz ve bu nedir? Hani kıstaslamaları yapıyoruz. Bir de basit bir şekilde ilişkilendirme yapabiliyoruz tablolar arasında. O ilişkilendirme olayı da nasıl olacak? Bir tablonun ilişkilendirilecek alanı ile diğer tablonun ilişkilendirilecek alanını bir nevi adı soyadı şeklinde iletişim kurar ya insanlar. Aynı şekilde tablolarda da öyle ad soyad mantığı vardır. Buradaki soyad bir nevi tablonun ismiyken adı da tamamen alanın adı olarak alabiliyorsunuz. Görselde gördüğünüz öğrenci tablom var. Bir de bölüm tablom var. Nedir? Öğrenci tablomda öğrenci numarası, ad, soyad, fakülte var.
Bölüm tablosunda da nedir? ID ve fakülte adı bulunmakta. Nasıl kullanmış? Fakülte ile ID'yi eşitlemiş. Yani bu öğrencinin hangi bölümde veya fakültede olduğunu görebiliyorum. İsimlendirmede hiçbir sıkıntı yok. İstediğiniz ismi verebilirsiniz ilişkilendirme yaparken. Tek dikkat etmeniz gereken şey ilişkilendirmede veri türüdür. Buradaki fakülte isimli alan integer'sa bölüm tarafında ilişkilendireceğin ID tarafı da integer olmalı. Karakterse karakter, işte string ise string, date ise date gibi ilişkilendirme olması gerekiyor. Çoğunlukla integer kullanılır zaten. Peki ne yapmışız? İki tane tablomuz bulunmakta. İşte öğrenci numarası, ad, soyad, doğum tarihi, ortalama, fakülte şeklinde. Bu örnek üzerinden gidecek olursak şöyle hemen biraz daha büyüteyim. Bu örnek üzerinden gidecek olursak bizim var olan tablomuzun üzerine ne yapmış? Fakülte alanı eklemiş. Bu fakülte alanıyla ne yapmış oluyor? Bize değerler vermiş. İşte 1, 3, 2, 3, 4. Ama bu değerlerin ne olduğunu biz bilmiyoruz. İşte 1 ne anlama geliyor? 3 ne anlama geliyor? 4 ne anlama geliyor? Tamam. Bir tane daha tablom var. O da nedir? Fakülte tablosudur. Fakülte tablosunda da neler var? ID'ler var ve karşılığında fakülte isimleri bulunmakta. Mesela buradaki Doğuşcan da 2 yazıyor. Fakültesi nedir? 2'ye karşılık gelen tıp fakültesi. Veya işte Ali Rıza Sergen Yalçın'da 4 yazıyor. O da nedir? Eğitim fakültesi gibi nedir? Size karşılığında verileri gösteriyor. Peki ben bunları nasıl kullanacağım? Önemli olan bu. Hemen biz de örneğimizi geliştirelim. Ne diyebiliriz? Bir tane fakülte tablosu oluşturalım. Ancak öncesinde şuraya bir not alalım. Where ile ilişkilendirme. Tabii ki de ilişkilendirmeleri join ile yapmak çok daha sağlıklı. Ancak böyle bir yöntemi de var. Hani iş başvurularında veya iş yerinde kullanırken hangi yöntem kullanılıyor? Join ile kullanılıyor. Ancak tabii ki de bu kullanım tarzında bilmekte fayda vardır. Where ile ilişkilendirme dedik. Şimdi create table ne diyelim? Fakülte diye bir tablom olsun. Nasıl alanlarım olacaktı? ID de integer olsun. Bir de fakülte adı varchar ne diyelim 100 olsun. Primary key'imizi belirleyelim. Birinci anahtarımızı ID şeklinde belirlemiş olduk. Bakalım herhangi bir syntax sorunumuz yoksa şöyle Şurada bir refresh atalım. <clears throat> Fakülte gelmiş. Bir de buna birkaç tane veri ekleyelim. Insert into fakülte alanlarımız neydi? ID ve fakülte adı. Hem böylelikle geçen haftaki bilgilerimizi de hatırlamış oluruz. Birinci ID'ye ne diyelim? Mühendislik fakültesi. İşte 2-3 tane girelim şöyle bir alan. Veri. İkinci verimiz ne olsun? Ziraat Fakültesi. Üçüncü kısım Tıp Fakültesi. Dördüncü kısmı Mimarlık Fakültesi şeklinde değerlerimizi girelim. Bakalım. Herhangi bir hata vermesin. 3 de hata verdi. Bir mühendislik fakültesi çift tırnak mıydı, tek tırnak mıydı? Hemen bir kontrol edeyim. Tek tırnak, varchar girdim. Ha, şuradaki virgülü unuttum diyor. Çalıştıralım. Evet, return geldi. Gelmiş mi sonuçlarımızı bir inceleyelim. Select yıldız from fakülte. Görmüş olduğunuz gibi gelmiş. Şimdi ben bu fakülte alanını ekleyebilmem için tabii ki de alter diye bir komutum var. Ancak bu ilerleyen derslerde olacak. O yüzden ben direkt bu tabloyu öncelikle bir yok edeceğim. Öğrenci tablosunu ve yeniden oluşturacağım. Oluştururken de yeni bir alan ekleyeceğim. Dediğim gibi bunun için çok basit, kolay bir formül var. Çok basit bir kod var alter diyerekten, ancak bu ilerleyen konularda olduğu için hemen şimdi girmiyorum mantığına. Çünkü detaylı anlatmam gerekiyor. O yüzden öncelikle bir drop diyorum. Hem böylelikle tablo silme ve tekrar oluşturmayı da hatırlamış olacağız. Drop table nedir? Öğrenci şeklinde bildiriyorum. Bakın gitti. Şurada tekrar bir refresh çekiyorum. Gitmişim gerçekten. Evet, gitmiş. Şimdi bunları tekrardan oluşturalım. Öğrenci tablosunu ve şurada da bir insert yapım vardı. Şu şekilde hepsi altı altı olacak şekilde yapayım. Şuradaki select silelim. Öncelikle ortalama dedim. Ne demem lazım? Bölümünü, yani fakültesini yazmam lazım, değil mi? Fakülte diyelim. Bu da integer şeklinde olsun. Şu an ikincil anahtar olduğunu falan herhangi bir değer yazmıyorum. Joinleme işleminde bunu anlatacağım. O yüzden düz bir şekilde sadece fakülte integer'ı eklemiş oldum şuraya.
Ekledik kaydı. Bakalım, şunları peş peşe ekleyelim. Values şurada şöyle şöyle küçük düzenlemeler yapıyorum. Values geldi. Şimdi fakültelerini ekleyeceğim. Neydi? 4 tane fakülte ekledim zaten. 1, 2, 3, 4 diye. Herkese random bir fakülte sallıyorum şu an. İşte şu 3. fakültede olsun, şu 1'de olsun, <clears throat> şu 4. fakültede olsun, yine şu da 2. fakültede olsun gibi. Bakalım, insert diyelim verilerimizi. Nasıl bir sıkıntı çıkardı? Target columns. Fakülte integer. Hemen şurada şey vardı. Unutmuşuz orayı eklemeyi. Nedir? Fakülte ekleyeceğim şuraya. Alanları eklediğim gibi copy paste yapınca haliyle gözden kaçıyor. Tekrar bir insert diyorum. Tamamdır. Select çekelim bakalım gelmiş mi? Veri. Bakıyorum. Evet, gelmiş. Şimdi benim ilişkilendirme yapmam lazım ve bu ilişkilendirmeyi yaparken ne demiştim? Tamamen ad soyad mantığıyla gidecek. Soyadlarımız tablo olacak, adlar da tablonun alanı olacak. Nasıl kullanabilirim? Hemen bir bakalım. Şuradan şimdi hemen bir select from ve where yapımı kuruyorum. Bunu elle kalem kağıtta elle yazarken de bu şekilde yazarsınız, rahat olur. Veya hani kodlama yaparken de alt alta yaparsınız, gayet rahat olacaktır sizin için. Şimdi ben her iki tabloyu birleştireceğim, değil mi? Nedir? İşte öğrenci tablomla fakülte tablomu birleştireceğim. Bunun için from kısmında hani sadece tek bir tablo yazıyordum ya, artık hangi tabloları kullanacaksam onların isimlerini yazıyorum. Select from öğrenci ve select yıldız from öğrenci virgül fakülte olacak şekilde yazıyorum. Bu şekilde sorgum çalışır mı? Tabii ki de sorgum çalışır. Ancak ne yapıyor? Bakın, verileri tekrarlayaraktan size gösteriyor. Ve hemen bakın şu kısım, nasıl gösterebilirim? Şu kısım şöyle gösterecek olursam veya şöyle kontrolle seçecek olursam, şu kısım öğrenci tablosuna aitken şuradaki kısım da bölüm tablosuna ait olmakta.
Şimdi biz bunları derleyip toparlayacağız birazdan. Peki, where dedim. Şimdi bu iki tabloyu ne yapacağım? Birleştirmem lazım. Neyin ne olduğuyla ilgili. Mesela işte Sevdanur Genç'in iki nolu fakülteymiş ama iki nolu fakülte nedir? Ziraat. Ben bunu direkt hani fakülte adı olarak görmek istiyorum. 2, 3, 5, 10, 100 gibi ifadeleri görmek istemiyorum. Peki öğrenci tablosundan kimleri göreceğim? Öğrenci tablosundan fakülte alanıyla fakülte tablosundan ID alanını göreceğim. Bakın ad soyad mantığıyla gidiyorum. Önce tablonun ismi nokta alan ismi diyorum. Öğrenci tablosundan fakülte alanı eşittir. Eşit olmalı. Benim verdiğim şart bu. Bir eşitlik arıyorum çünkü. Fakülte tablosundan ID'yi görmek istiyorum. Şimdi bir eşitliğim var. Tabloların isimlerini yazdım. Noktadan sonra da tablonun isminden hangi alanları eşitleyeceksem onları yazdım. Ha, şu sıra önemli değildir. Önce fakülte ID'yi yaz, eşittir, öğrenci fakülte yaz. O önemli değil. Tamamen hani o eşitliği kurmanız lazım. Çalıştırıyorum. Bakın nasıl geldi. Bu sefer biraz daha derledi, topladı değil mi sonuçları ve ne yapmış oldu? Eşitlenmiş olan tüm sonuçları bana getirdi. Az önceki bir dağınıklık vardı. Peki yine ne yaptı? Şu taraf bana öğrenci tablosunu verirken bu taraftaki sonuçlar da bana fakülte tablosundaki sonuçları getirdi. Hadi gelin bunu biraz daha derleyelim, toplayalım. Mesela şuradaki rakamları uçuralım. Nasıl uçurabilirim? Şöyle yapabilirim. Öğrenci tablosundan nokta, yine hangi alanları görmek istiyorsam onu görelim. Öğrenci numarası olsun. Yine öğrenci tablosundan ad olsun. Öğrenci tablosundan soyad olsun. Doğum tarihi ne gerek yok. Öğrenci tablosundan ortalama olsun. Bu sefer fakülte ve fakülte adları var. Ne olsun? Hadi farklılık olsun. Fakülte tablosundan da fakülte adını çağıralım. Bakalım herhangi bir yazım yanlış yoksa. Heh. Bakın şimdi daha derli toplu geldi. Sevdanur GENÇ isimli kişi 3.7 ile Ziraat Fakültesinde gibi bir sonuç geldi. Hüseyin Şahin 2 ortalamayla Mimarlık Fakültesinde gibi bir sonuç geldi. Peki böyle uzun uzun diye yazmak yerine pek başka nasıl kullanabilirim? Şöyle alayım hatta bu kodu. Şu şekilde aşağıda yazayım. Daha derli toplu kullanabilirsin. Nasıl kullanabilirsin? Ben size ne göstermiştim? As parametresini göstermiştim. As O diye bir etiket veriyorum. Artık öğrenci tablosu bu sorgu içerisinde O harfiyle tanınacak. Ve SF parametre şeyini veriyorum, etiketini veriyorum. Artık fakülte tablosu bu sorgu içerisinde F olarak tanımlanacak. Geliyorum O nokta fakülte, geliyorum F nokta ID. O nokta öğrenci, O nokta ad, O nokta soyad, O nokta ortalama ve fakültenin F'si olan fakülte adı F nokta fakülte adı olacak şekilde bana listele diyorum. Bakın sorgumuz biraz daha kısalmış oldu en azından. Aynı sonuç mu? Aynı sonuç. Ne yapmış oldunuz? Sadece etiketleme mantığını kullanmış oldunuz. Bu kullanım tarzı da böyle. Hemen bir göz atayım. Başka anlatabileceğim bir kısım var mı? Ha, var. Evet, bu şartı kullandım. Bu şarttan sonra başka şartlar yazabilir miyim? Ona bir göz atalım. Mesela evet, ben bu şekilde yazdım. Çok güzel. Veya şu sorgudan devam edeyim. Şu şekilde bir çıktı aldım. Bunu biraz daha kısıtlayalım. Mesela hemen AND veya OR operatörlerini kullanabilirsiniz. Where'den sonra sonuçta bu bir şart. Ve bu şarttan sonra hangi değerleri yazarsınız yazın artık onu görebileceksiniz. Mesela isminin içerisinde E'leri geçenleri tekrar bir listelettirelim. Ama nasıl listelettirecek? Her iki tabloyu da bağlamış bir şekilde bana listeleyecek. Tamam, görelim. Şu şekilde listeliyorum. Bakın ne yaptı? İsminde E olanları getirdi. Not E diyelim mesela. Tek bir kaydı getirmediğine göre bir isim de E harfi yok demek ki. O da Doğuş almış mesela. Peki başka şart yazabilir miyim? Bakın siz şartlarınızı getirdikçe and, and, and şeklinde alt alta yazabilirsiniz veya and or, and or şeklinde yazabilirsiniz artık şartınız neyse. Yine ne getirelim mesela? Şöyle bir bakayım ne getirebilirim. Mimarlıktan her fakülteden bir kişi var. O zaman yine ortalama üzerinden çalışalım. Ne diyebilirim? Ortalama between and ne diyebilirim? 2 ile 2,5 desem. Şu şekilde. Ne yaptı? Her iki tabloyu bağladı. Bir. İkincisi ismin içerisinde E olanları listeledi. Üçüncüsü ortalaması 2 ile 2,5 olanları gösterdi bana. Daha da kısıtladı. Ve her 3 şart birden bana getirmiş oldu. Peki bunların yerine OR ifadesini kullansam. Bir tane and'i sildim mesela. Bakın OR'u kullandım, nasıl saçma bir sonuç geldi. Veya şurada da yine bir OR ifadesi kullansam.
Yine saçma bir sonuç geldi. Peki sadece ilişkilendirmeden sonra bir and ifadesi kullanıp diğerlerini or kullansam yine tekrarlı bir veriye düşmüş oldu. Yani işin özü and ile tüm şartlarınızı verirseniz çok daha rahat bir şekilde çalışmış olacaksınız. Ve sanırım konumuz burada sonlanmakta. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.